Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Dostlar bugün de Timox'ta No Tax hostundayız. Bir kişi, bir tane arkadaşımız var. O bize sadece şey olacak. Normal bize help tax atacak. Harici olarak da arkadaşlar bekleyeceğim ki bir player gelsin vesaire vesaire. Şu anda oyunda giriş bir problemi var. Hem de ciddi anlamda güzel bir giriş problemi var. Ona rağmen hosta geçtim ve kendimce diyorum ki elbet bir yerden bir player gelecek. Yani Timox'ta zaten düzenli olarak yani betler açılıyor vesaire vesaire. Elimizden geldiğince güzel bir video çıkarmaya çalışacağız. Haydi başlayalım. Dostlar bu videoda tam tamına 30 DL çekiliş var. Sizler de çekilişe katılmak isterseniz arkadaşlar bu videoya like atıyorsun, kanala abone oluyorsun ve en önemlisi bildirimleri açıyorsun. En son olarak da World Name ve Grow ID'ni yorum kısmına yaz. Ben her videoda yani videoyu atmadan önce bunları açıklıyorum ve direkt olarak atıyorum arkadaşlar. Düzenli olarak da kazandım mı kazanmadım mı diye ben bir sonraki video atana kadar düzenli olarak kontrol et. Ardından da bir sonraki çekilişlere sürekli katıl çünkü her videomda çekiliş olacak. Haydi video. Help tax atacak arkadaşımız burada. Şimdi elimizden geldiğince de arkadaşlar No Tax'a bir player çekeceğim. Ortalama olarak şu anda Timox'ta her şey %100. Yani normal bir hoster olsanız dahi burada durduğunuzda %100 bir şekilde her şeyden yararlanabiliyorsun. Reme tax'ları bile şu anda free tax tamamen arkadaşlar. Bu kadar da net bir bilgi verebilirim size. Gaz 80 VL diyor. <laughs> İnşallah daha büyüğünü bulacağız diye ümit ediyorum. Hani dediğim gibi bekleyeceğiz. Bakacağız durumlara göre vesaire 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 vesaire. Buradan 14 VL bir gaz şey, yani gazladılar. Biz de winledik arkadaşlar. 14 VL gibi bir şey. Yani dediğim gibi bu arkadaş ne yatacak merak ediyorum. Bakalım. Yani umarım DL ve üstü olur ki en azından rahat bir şekilde yani en azından ilerleriz yani. 150 VL bozukluk diyor. Şu arkadaş da zaten en iyi. Yani bizim save'imiz, ondan yana herhangi bir problem yok. Açtık bakalım, 4 vurdu. Arkadaş direkt yani 0'ı çaktı kanka. DD 3 dedik, şöyle hemen bir yapıştırdık. Ortalık hızlı bir şekilde kızışıyor bu arada. 3 DL'nin hepsini giriyor. Bozukluğunu yani umarım sadece 150 veren yoktur kanka bu arada. Sağ taraf kaybettikçe de ben <laughs> kaybettim. Olacak iş değil ama yani şimdi. Diego 6 6'yı yine 0 attı amına. Ne dangalak herifsin ne diyor. Evet yani buradan kurtardık kurtardık. Şu an bu winliyor ama sağ tarafında biraz winleyip yani şey alması. Oho. Şu an tax almak istiyorum. İyi 0 vurdu bari. Vur kanka. Yok normal vurdu diyelim. Lampa açmadan vurdu diyor bu sefer. <laughs> Sanki fazla taksi aldım gibi geldi bana. 1 DL'ymiş, tamam sıkıntı yok, o zaman devam. 1 vurdu gene. Güzel, Allah bereket versin kanka bu arada. Ortam tabi biraz kısışıyor gibi geliyor bana. Ne var burada? Kaç TL var görmüyorum. 450, 464, 14 tip olarak kabul ediyoruz. Açtık arkadaşlar. Şu 14'ü hemen hızlı <laughs> 14 tip diyor da. Bu arkadaş direkt olarak 0 vurdu. DD 9 atıyoruz buna. Şuradaki 1 DL bir önceki elden kalmaydı. Ne olmuş şu anda? 2 DL falan yani. İyi güzel, 0 da şu anda kanka soldaki eleman çok gergin, bana da saplıyor sürekli.
Beslemedik.
6 vurdu. Kaplumbağa gibi olsun. <laughs> Senin kaybetmeni dört gözle bekliyorum bu arada, haberin olsun. Bayağıdır yani host atmıyorum. Gerçekten bayağıdır host atmıyorum. En azından şu anda güzel oluyor, bir problem yok. 8 goal'a diyor. 8 attı. Hadi bakalım. Win ne güzel kardeşim be. Çok iyisin kanka bu arada.
160 VL'de bundan taksi alıyoruz arkadaşlar. Güzel bak. Bak bunlar güzel şeyler, anladın mı? Şimdi adam diyecek ki mesela help tax'im var. Kanka help tax'im olmasa bile elbet denk geliyor. Şu anda denk geliyor. Yani gerçekten denk geliyor. Ufak tefek DL vesaire kasılabiliyor. Ya bu lag'a rağmen kasılabiliyor. Yani senin de yapacağın işe kanka biri yani. Yani şu anda zaten QQ'lar hep %100 Timox'ta, sizler de biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yani adamlar lag'dan atamıyor. Yani ona rağmen bir gene bir pep gelebiliyor. Tekrardan söylüyorum, sağ taraftaki benim kendi adamım, sol taraftakini tanımıyorum arkadaşlar. Rastgele geldi. Kanka sağ taraf gene sıfır vurmaya başladı. Yani çok iyisin kardeşim. Harbiden çok iyisin. Mükemmelsin. Muah. Abi ruletini sikeceğim ya, yeter. Kaplumbağa diyordun daha yeni. Konuşmayı unuttum ama yazamadım. Senin gibi. <laughs> Allah'tan yani Big oynuyor da kicklemek istemiyorum şu anda yani. Küfür yemeye alıştım şu an bak. Change roulette diyor. Rulet değiştirmeyeceğim dedim ibneliğine. Yani anlatamıyorum yani arkadaşa. Yani levelim zaten yetmiyor her şeyden önce arkadaşlar yani. Normalde zaten değiştiririz. Bak gene burada winledi bu sefer. Yani bu elemanın winlemesi beni sinir ediyor. 15 DL giriyor. Onu daha at diyelim şöyle. Bu arada arkadaşlar linkimiz Oxnar 5'ten 100'e kadar gidiyor. Sizler de gazlamak için gelebilirsiniz güzel insanlar. Dediğim gibi hoster olmak isterseniz de Discord adresimiz açıklama kısmında. Güzel, en azından bunu kazandı. DD27 diyoruz. Ortalığı biraz kızıştıracaksın. Ne vurdu? 9'a 1 attın. Yapma bu hareketlere Mike. Bak yapma bu hareketlere. 30 diyor. İnşallah. Sağ taraf zaten bizden amına koyayım. Yani mecbur gireceksin yani. Hangi bet gelirse ben sana gir dedim. Yapacak bir şey yok. Gir bakalım, hadi bakalım. 4. 4'e 4. Tiago diyelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir daha vurdu 4. Oğlum sanki bak karşı taraf 6 DL Taksim pişet. 25'e 13 diyor. Şuradan 12 DL bu adama attığımızda 13 TL oluyor mu envanterde? Oluyor kanka. Para kalmadı. <laughs> 7 vurdu. 3 vurdu. Güzel bak. Bunlar güzel. 260 VL buradan taks alacağız arkadaşlar. 24, 23, 40. 40 VL var orada. Olgu dedi. 23 TL, 40 VL, 240, 160. Yok 40 VL de at. 40 de at. 23 attı. Vur bakalım güzel kardeşim. 3 vurdu hadi. Tamam güzel. Yani niye şimdi sayılmıyor mu ayağı falan yapmaya başladı. Tam bir şey var ya arkadaşlar. Şu Adanalı'da bir tane var ya, şöyle paraya bakıyor da.
Marka bakmıyorum faturasına adı.
1860 şu anda var deniliyor. 19 TL. Burada ne var? Şu an görmüyorum ben. 1860 üstü tip admin ediyor. Hadi bakalım. Şuradan 40 VL tipimizi hemen hızlı bir şekilde atalım arkadaşlar. 5'e 3 gene attı. Hatta direkt şu 20 VL'yi de ben buradan alıyorum kanka. 370 VL tax 36 35 34. Evet şimdi 20 TL açıyoruz bu arada. Kore 0 diyor. İkisi de 0 attı bu arada. Tiago hadi bakalım. Hızlı sevinme kral, dur. Kanka bu sefer de 9 atıyor. Eleman bu sefer bu parayı çekti. Biraz kaybetti ya. Şu anda ne oldu bizim karımız? 1 DL, 2 DL, 3 DL, 4 DL, 6 DL, 8 DL, 11 DL, 12, 13. 13 artı 4. 13 artı 4.
Allah senin bin belanı versin.
Matematiğim yetmedi. 16, 17 falan filan işte. 20 TL'ye yakın şu anda kasmış olduk. Kaç TL ben taks şey aldım? 35 TL. Hadi bakalım. 2 vurdum. 2 vurdum diyorum çünkü benim DL'm. İçim gidiyor falan filan. 2 DL. <laughs> Dede GT bayağı batmış bu arada arkadaşlar ya. Tip diyor. Tip 22 VL 2 DL at. Hadi bakalım, bunu son açıyoruz bu arada. Ardından da gideceğim. Gelen bütün DL arkadaşlar. Reme'de sizlerle birlikte katlamaya çalışacağız. Bunu winledi bu arada. Direkt düz 4 DL atacağım arkadaşlar. Go dedi. Hadi bakalım. 4 go. Like var bu arada. Tekrardan sizlere söylüyorum. Like'tan kaynaklı ciddi anlamda bir problem var. 4 4 8 DL. Hadi bakalım. 8. Tekrardan ben de 8 atıyorum. Tax almadan şu an ilerliyorum. Hadi bakalım. Win ne oğlum? Win ne oğlum? Oğlum sen mükemmel bir detaysın ya. DD 16 160 VL buradan tax alacağız arkadaşlar. 1440. CD 1440. Miktarın kadar art bu arada. Ne diyor ki? Bir bakalım bir. 14 DL giriyor. DD 2. 14 DL olarak giriyorum. 40 VL kendime tip alıyorum arkadaşlar. Zorunlu tip. Ne oldu? 5'e 8. Buraya kadarmış kanka. Yapacak hiçbir şey yok. Evet, şimdi hemen şuradan bir toplayalım kanka. Kısa bir süre zarfında oluyor. Yani 15-20 dakika içerisinde bu parayı kazanmış oluyoruz. Tekrardan yani tekrarlamak istiyorum, insanların aklına bir şey gelmesin. Sağ taraf bizlik, sol taraf arkadaşlar tamamen player. Dediğim gibi sizler de zaten bu şekilde yaparak şu parayı bu kadar kısa bir süre zarfı içerisinde yapabilirsiniz. Ve bu arkadaş bana da tip atıyor. Bayağı bir sövdü bana ama yani herhalde diyor ki, herhalde diyor yani böyle bir enayi diyor. Çek bakayım. 10 dakikada 27 TL falan kazandık arkadaşlar bu arada. Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok rahat bir şekilde kazandık. 15 TL şimdi girdim. Benim ruletime vuruyor. Anasının. Ay iyi ki vurdun lan. Lan çok büyük adammışsın sen ya. 15 TL'sini aldık, dur bir 30 TL daha gelecek. O rulete vuran var ya oğlum, beni bul lan, çok büyük adamsın bak şimdi. 30 TL'miz daha geliyor arkadaşlar bu arada. Bir bozukluk vardı. Hemen şunu bir winlemek istiyorum. Bunu da bir winlersek iyi olur. Hadi bakalım kanka. Güzel bak. Bunu da winledik. 14 64 TL yaptım şu anda ben parayı bak. 64 TL. Şimdi tekrardan bozukluğu gireceğim. 7 go dedi. 7 go dedim bu sefer. Bunu alırsak kaçacağım zaten. 8 attım. 7 attı. Gene bunu da winledik. Eksi 14 rica edelim. Ardından kaçacağız arkadaşlar. Tertemiz bir şekilde 15-20 dakika içerisinde kanka hem reme osturlarından hem de normal no tax'tan güzel bir şekilde Allah bereket versin. 57 14 de buradan geliyor. Güzel para kanka. Dostlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Yani sıfırdan şu DL'yi çok rahat bir şekilde kazandık. 70 TL 15-20 dakika içerisinde no tax'tan aldık. Reme'de katladık vesaire vesaire. Güzel bir film oldu. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.